Merhaba sevgili gençler, ben Seyfi Hoca. Tanzimat Edebiyatı'yla dersimize devam ediyoruz. 1860 ile 1896 yılları arasında Türk Edebiyatı'na hakim olmuş bir dönemdir. Tanzimat Fermanı'nın getirdiği yeniliklerle birlikte edebiyatta yeni kavramlar edebiyatımıza girmeye başlıyor. Sanatçılar yapıtlarında sosyal konuları işlemeye başlamışlar. Genellikle siyasal bir kimliğe sahip olan bu sanatçılar bir takım ortak düşüncelerle hareket etmiş, ortak tür ve konuları işlemişlerdir. 1860'ta Tercüman-ı Ahval gazetesi yayımlanmaya başlamış. Bu tarih Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Bu dönemde edebiyatımızda birçok yenilik olmuş. Sanatçılar Batı edebiyatından alınan yeni türlerde öykü, roman, deneme, makale, eleştiri gibi türleri vermişlerdir, yazmışlardır. Sevgili gençler, 1839 yılında Mustafa Reşit Paşa Gülhane Parkı'nda Tanzimat Fermanı'nı ilan etti. Çıktı, okudu. Ne deniyor fermana? Gülhane Hattı Hümayun'u da denir. Tarih derslerinizde işleyeceksiniz bunu. Sevgili gençler, birçok alanda yenilik getirir Tanzimat Fermanı. Tabii ki edebiyata da etkisi olacaktır. İşte 1839'dan 1860'a, 59-60'a kadar bir hazırlık evresi olur. Orada Yusuf Kamil Paşa Feneroğlu'ndan çeviri yapar. Yine İbrahim Şinasi Efendi çeşitli denemeler yapar ve Batı edebiyatı artık yavaş yavaş öğrenilmeye başlar. Ardından kıymetli gençler, Tercüman-ı Ahval gazetesinin mukaddimesi olan Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi dediğimiz bir makale yayınlanır ki demin de ifade ettiğimiz gibi bu Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı kabul edilir. Tanzimat Edebiyatı Tanzimat Fermanı'ndan bir hareketle ortaya çıkar. Yani oradaki özgürlük ortamı, dergicilik vesaire vesaire başlayacak. Sevgili gençler, daha doğrusu gazetecilik başlayacak. Devam edelim. Şiir türünde biçim olarak divan şiir geleneği devam ettirilmiş. Ama Tanzimat Edebiyatı'nı da ikiye ayıracağız. Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı, ikinci dönem Tanzimat Edebiyatı. Genellikle şiire baktığımızda biçim olarak divan şiiri geleneği devam ettirilmiş, içerik olarak o güne kadar işlenmemiş konulara özellikle hak, adalet, kanun, medeniyet, eşitlik, hürriyet gibi kavramlara yer verilmiştir. Aruz ölçüsünün yanında az da olsa hece kullanılmıştır. Konu bütünlüğünün esas alındığı şiirler kaleme alınmış, romantizm akımının etkisinde kalınmıştır. Edebi bir topluluk olan Encümeni Şuara 1861 tarihli dönemin önemli bazı şairlerini bir araya getirmiş, Hersekli Arif Hikmet Bey'in evinde her hafta toplanan encümen üyelerinin şiirleri topluluk üyeleri önünde okunmaktadır. Gür sesinden dolayı genç Namık Kemal'e okutulan şiirlerin eleştirisi yapılmaktadır.
Türk şiirini geliştirmek amacıyla bir araya gelen bu sanatçılar arasında edebi kişiliklerinin ilk dönemlerini yaşayan Ziya Paşa, Namık Kemal vardır. Şinasi'nin de topluluğun bazı üyeleriyle edebi ilişkisi bilinmektedir. Birinci Tanzimat dönemine ne diyoruz? Ziya Paşa, Namık Kemal, Şinasi Okulu diyoruz. Bu üç isim önemli. Tekrar ediyorum. Ziya Paşa, Namık Kemal, Şinasi. Hatta Şinasi'yi başa koyabiliriz. Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa Okulu. Çünkü bu birinci Tanzimat döneminin en önemli üç üyesi bu üç şahsiyettir. Devam edelim. Bu dönemde yeni şiirin ilk temsilcisi olan Şinasi Fransa'ya gitmeden önce kasideler yazmıştır. Fakat Fransa'dan döndükten sonra kasidede biçim açısından değişiklikler yapmış. Ayrıca toplumsal kavramlara yer vermiştir. Konuşulan Türkçe ile yeni bir şiir dili oluşturmayı amaçlamışsa da bunda başarılı olamamıştır. Namık Kemal edebiyatta yeniliğe hem düşünce hem de uygulama yönüyle bağlıdır. Şiirlerinde özgürlük, vatan, yasa, hak, adalet, ahlak konularını işlemiştir. Şiirlerinde kimi zaman yeni, kimi zaman da biraz eski biçimleri kullanmıştır. Bu adamlar yeni edebiyatı savunuyor, yeniliği istiyor. Divan edebiyatını yıkmak istiyorlar. Özellikle Namık Kemal divan edebiyatının artık eskimiş, püskümüş bir edebiyat olduğunu iddia ediyor ve bu noktada divan edebiyatından ayrılmaya çalışıyor. Ancak şöyle bir şey var sevgili gençler. Bunlar divan edebiyatı geleneğinin son parçalarıyla beslenmiş şairler. Öyle ha deyince bırakmak da olmuyor. Yıkmak istiyoruz ama biraz bağlıyız. Yer yer hani mecburen o usulleri bildikleri için divan edebiyatının tarzını yavaş yavaş değiştirmeye çalışacaklar. Devam edelim şimdi. Hece ölçüsüyle yazdığı birkaç şiir bir yana bırakılırsa Ziya Paşa'nın şiirleri biçim bakımından divan şiiri geleneğine bağlıdır. Evet, özellikle Ziya Paşa terkibi bent ve tercih bentleriyle çok önemli bir isimdir. Ancak yeni şiiri de bir noktada savunuyor. Aslında tezatların adamıdır Ziya Paşa. Bir onu savunuyor, bir onu savunuyor. Özellikle eleştiri konusunda değineceğiz. Recaizade Mahmut Ekrem ikinci dönem sanatçısıdır. Şiirin tek amacının güzellik olduğunu düşünür. Şiiri bir bütün olarak görür. Hem içeriği hem de biçime büyük önem verir. Şiirin konuşma dilinden ayrı, kendine özgü bir dile sahip olduğunu öne sürer. Divan şiirinden vazgeçmese de yeni şiir biçimlerini dener. Abdülhak Hamit Tarhan batılılaşma yolunda en önde giden şairlerdendir. Aşk ve doğanın yanı sıra şiirlerinde ölüm konusunu geniş bir yerle anlatır. Ölüm konusunu işler. Makber şiiri çok önemlidir. Yeri geldiğinde Abdülhak Hamit'i şahıs olarak anlattığımızda değineceğiz. Muallim Naci eski şiiri savunan genç şairlerle birlikte olmuş. Recaizade Mahmut Ekrem'e onunla Recaizade Mahmut Ekrem'le eski yeni tartışmasını sürdürmüştür.
Şiirin şeklinde ve özünde yenilikler yapmış, halk edebiyatının manzum şekillerinden de yararlanmıştır. Bu ismi evet Tanzimat sanatçıları arasında anıyoruz çünkü yenilik yönü var ancak geleneğe de bir noktada bağlı. Evet, Tanzimat şiir ve şairlerinden bahsettik sevgili gençler. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.